Arkadaşlar, şimdi size benim de gayet sev sevdikle oynadığım, sevdiğimle oynadığım bir oyundan bahsedeceğim ve oyunu da tanıtacağım. Şimdi Bilek Güreşi yazdığınız zaman Play Store'a Arm Wrestling Click Click Clicker yazıyor işte, okuyamadım. <coughs> Şimdi arkadaşlar, bu oyunun amacı <coughs> Heh, tamam. Arkadaşlar, şimdi bu oyunun amacı bilek güreşi yapmak ama bu resimde gördüğünüz gibi oradaki adam böyle kaslanmıyor. Bir. İkincisi kaplan gelmiyor. İki. Şimdi adam bakın böyle resimler olacak. He. Adam böyle kalıyor arkadaşlar. Bu da Weakman bu arada. Aha, o da arka plan odasını he, şeyler değiştirebiliyor arkadaşlar. Para harcayarak. Bakın. Bu da böyle biri. Yani bakın bunun kıyafetini, saçını değiştirmiş. Sonra bakın bunun arka planı da değiştirmiş de böyle bir adam yok arkadaşlar. İnanmayın. He, bir de burada böyle şey var. Bakın üstte give up yazıyor ya. Orada Dumbbell Challenge var. Orada Dumbbell'ı ona kadar yaparsanız yeni dumbbell açabiliyorsunuz. Bu da altın dumbbell. Hemen bakın burada yazıyor on challenge'da. Onun altında hemen altın bir şey var ya. O altın dumbbell siz siz dumbbell kaldırdıkça altın geliyor. Bu altınlar buna gidiyor. Bir de ek olarak alt, altın paraya gid paraya da gidiyor. Onu da söyleyeyim. Sonra buradaki dolduğunda full altın dumbbell oluyor. Her kaldığınız her kaldırdığınızda para geliyor. Normalde para aşağıdan en yukarı kaldırdığınızda para geliyor. Burada aşağıdan yukarı kaldırırken de para geliyor. Ee, fotoğraflar bitmiş. Bir de alt, alt taraf, taraflarda neyse onları ben oyuna gelince anlatırım. Şimdi girdi. Oyunun yazılar gördüğünüz gibi Çinli, Japonlu bir şeyler. Çince, kötü Japon kötü. Şimdi bakın oyuna başlamak için ekrana bir kere bastınız. Sonra no loading dedi. Şimdi girer. Bekleyeceğiz. Yani ilaç ona girmiyor, ona bu oyun çok kötü falan demeyin. Bakın girdi işte. E bir süre bekliyoruz. Şimdi bakın altta my info yazıyor. Benim bilgilerim. <coughs> Orada kendi bilgilerini görebilirsiniz. Burada kendisini güçlendirebilirsiniz. Bu Lade kısmında. Dumbbell kısmını değiştirirsiniz. Mesela benim on challenge'ım var Arm Wrestling'de. İlk başta şu Weakman, sonra Jobless, Out of Track, High School da var arkadaşlar. Ona çok girmiyorum. Bakın item'de sizin mesela aldığınız saçlar, Aldığınız kıyafetler, bir de Relics var. Ama Relics biraz pahalı. <coughs> Pek bir şey verdiği de sayılmaz. Ama yani ben size Relics almayın diyeyim. Diyeyim ne ya dedim. Çünkü pek bir katkısı yok. Ha bakın şunu simgesinden tanıyanlar olur. İki elinizi şöyle bir şu ucunu bir diğer ucuna koyuyorsunuz. Şöyle sıkmaya çalışıyorsunuz. O da kol kasınızı güçlendiriyor. Ufak bir spor aleti yani. Dumbbell'dan biraz daha küçük yani. Kullanışlı. <coughs> Arkadaşlar bayağıdır ben kapmışım bu vefayı. Sabah uyandığımda bazen böyle oluyor ya. <coughs> Ben gece tuvalete kalktım arkadaşlar. Şey oluyor neydi? Hep böyle öksürmüşlüğüm var benim. Her tuvalete kalktığımda hasta oldum falan sanmayın. Bir bakın. Sağ üst taraflarda elmas var. Onun altında da burada siz günlük ödülünüzü alıyorsunuz. Günlük iki yüz. Bakın günlük iki yüz. Sonra üçüncü gün iki yüz veriyor. Dördüncü günde üç yüz veriyor. Beşinci gün beş yüz. Altıncı gün yüz. Onu on gün oynadığınız zaman bin. bin tane var. Şimdi fire kısmı, onun altında fire kısmı var ya. Random Games elli ile yüz arası bir elmas veriyor size. Outdoor otomatik olarak siz yapıyorsunuz. Dumbbell kaldırıyor otomatik olarak. Ama beş dakika süreyle. Ability yani bunda siz dokunarak dumbbell kaldırıyorsunuz. İstediğiniz yere dokunabilirsiniz. Yani boş bir alana. Size istediğiniz boş bir alana. Ability iki kat yetenek. Yani bilek güreşi yaparken bu sizin şey yapmanızı sağlıyor. Neydi? Lan yanlışlıkla şeye bastım. Neyse. İki kat yani iki kat güçlendiriyor sizi bilek güreşinde. Bir de ek olarak da şey yapıyor. Altta yeşil bir çizgi var, onu da göstereceğim. Gold X X iki. E bu da şu levelinizi arttırmak için üstteki. Şimdi bakın en alt he bunları gösterdiydik. He bakın şu dumbbell'ın yanında. Bakın bu, ben şimdi boş bir alana tıklıyorum istedim. Aa, bak altın düşündü bin sekiz yüz gold geldi. Ben şimdi bundan bir basmaz mıyız? Bir de bakın biner biner gidiyor. Anam ne çabuk bitti be. Power, stamina level. Başka bir şeye basamıyorum. Basabiliyorum hayır. <coughs> Şimdi arkadaşlar burada aynı gösterdiğimi hatırlamıyorum. Göstermişim herhalde. En son bunda Big Man Jobless adı var falan diyeceğiz. Ben on challenge'a bir gideyim.
Bence ben son saniyelerde kaçırıyor muyum? Hayır yani. Ben yaptım yaptım. Arkadaşlar ben yaptım dersem yaparım. Yani kolay. Yaptım. Dedim ben size yaptım dersem yaparım. Ve level on biriz. Yes. Ve yeni dumbbell bakın. Onu yapınca yeni dumbbell geldi. yirmi beş kiloluk. Mesela şu bir, bir kiloluk, sonra üç kiloluk, beş kiloluk, on kiloluk, on beş, yirmi beş. Daha iki yüz kiloluk falan da var arkadaşlar. Ay, şuradan elmasları cebe yollayalım. Level atladıkça bu arada aç V V kısmı var ya. Dur şunu çekeyim ben. Siz görün. Heh. Burada mesela level on iki, on ikiye yükselirsem üç elmas verecek. Yani siz level birden level ikiye yükselirseniz burada üç elmas verecek. Mesela burada Otaku'yla mücadele açacağım. Onu yenersem üç elmas. on tane Relix göstermiştim ya, yani çok tavsiye etmeyin diye. Onu açarsan on tane üç elmas. Yani Relic on random book açı on kere açacağım. Ondan Relix eşya çıkar. Benim kafam karıştı. on kere reklam izlersen üç elmas. Anam anam anam. Mahmut abi bunu biraz zor kaldırıyor. Ha, para da iyi geliyor dedi biraz. Yani o kadar para göz biri değilimdir de. Yani üç bin üç A üç A geliyor şimdi size, bu üç A sonradan çok az gelecek. Ben bu oyunu sildim. Uykum var, uykum var ya arkadaşlar. Sabah ben bu videoyu onunda on birinde çekiyorum. Abi bu erken diye erken diyorum. Geç diyenler olabilir ama sabahın on ikisinde birinde yatıyorum ya. Ama vücut da alıştı. Benim vücut şimdi arkadaşlar yani onda on ikide on ikide bizde yatan, yani büyük yaşlı izleyenler bilir. onda on ikide yatan kişilerin normalde on iki bizde uyanması lazım. Ben sabah sekizinde falan uyanıyorum arkadaşlar. Uykumu alamıyorum.
Oyunu silip bir daha yüklediğim için aa, Gold şimdi gold geldi. O zaman ben de telefon düşünüyorum. O zaman ben de üç tane iPhone on dört Pro Max düşünüyorsam üç tane iPhone on dört Pro Max. Arkadaşlar bence bu teklif çok şakamızdan sonra arkadaşlar devam edelim. Bu arada şurada özel güç var, onu çok tanıtayım. Üstte mavi bir şey var. Bir dakika çıkar şimdi. Yaptıkça bunu bile etmiyor şimdi. Aha, bakın siz göstereyim. Bir daha şey olmazsa. Ya bakın çok az gözüktü. Bence biraz daha gözüktü. Hatta ben size bunu dumbbell değiştirerek göstereyim. Bu dumbbell'ı biraz zayıf yapacağız. Direkt bir kilo doğalayayım. Tak tak. Baksanıza ya. Takır tokur. Ha bakın mavi çizgi geliyor. Lan çok az veriyor bu. On elma. On altını ben ne yapayım? İki kat güçle gittiğime göre hadi bakalım. E bence ben Otaku'yu Otaku'yu yener miyim? Arkadaşlar mavi çizgi doluyor da doluyor. Ben şimdi tekrar yirmi beş kiloluk dumbbell'ımı alayım. Bakın şurada aç ve kısmı var ya. Basın. Sonra bakın level on ikiye geçtiğim için üç elmasım da cepte benim. Ee, hı. Sonraki gününü yaptım bize arkadaşlar çok kısa bir reklam çıktı. Videoyu durdurmaya gerek yok. Heh. Aa, yüz elmas bir daha verdi lan. Lan bir daha izleyemiyoruz. Bu da mı günlükmüş? Ben bin kere falan izlerim diyorum arkadaşlar videoyu durdurduğumda. Neyse. Yap ya oğlum. Lan. Alttaki şey de ne çabuk bitti be. Biraz basak. Lan. Critical Power. Bilmediğim şeyler olacak. Tamam. Buna bas geri kalanında. Hafiften şu bitti hocam. Gerisini ellemeyin. Ya ben bundan şey yapmaya kalksam agalar. Agalar çok zorlanırım. Ee, yani bu oyun tanıtımıydı. Yani ben size bunun tamamını gösterir miyim? Yani ben videoyu durdurup en sonuna getirebilir miyim? Evet. Bunu yapabilirim. Yani yapamazsam da Yani ben size şöyle, şöyle söyleyeyim. Yapamazsam da videoyu buraya kadar yaptım deyip part ikide devam edelim dedim. Bay bay dedim, kapatırım. Neyse arkadaşlar, ben birazcık yapayım. Videoyu durdurayım. Aa, altın düştü. Aga ben videoyu şimdi durdurayım. Sonra agalar en sonunda ben yaptım diye oraya şuraya kadar ulaştım diye videoyu tekrar başlatırım. Arkadaşlar videoyu demin e, garip bir şeyler olmuş. E, videoyu başlatmayı unuttum. Hiç çaktırmayın hiç. beş yüzlük kutu açtım ve olana bakın. Ben bunu on bin dedim. Bu ne lan? on bin. on bin, on bin, on bin. Koyup ben egoipten seçiyorum. Lan. Hocam bakın. Şimdi arkadaşlar equip dedim. Heh, bu çocuk kaslandı ha. Bunlara kaslandı bu çocuk. Kıyafet alalım lütfen. Bu kıyafet tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ha bakın bakın arkadaşlar. Demin on üç level oldum, ondan da kaynaklanıyor değil de. Ha on dört oldu. on üç olmamış. Gerçi demin dedim bir kelime farkıyla yendim. Lan o karşılığında bana bayağı bir şey verdi lan. Ben durun arkadaşlar. Bir de sizin karşınızda bir saç açacağım. on tanelik. Bir on taneyi bir kere daha açacağım. Lan niye iki kere bu saç benim bu saçtan geldi? Arkadaşlar bu arada hair dedik ve saçımız da burada. Ee, üç kere aynı saçtan geldi. Yani biraz da bu ne lan, ben niye sürekli şeyimi atıyor lan bu benim? Lan yuh. Lan bu niye bu kadar çok veriyor bana? Anam. Arkadaşlar çok kolay level kasma taktiği arka. beş yüzlük kutu açın. İki onluk kutu açın. Neyse. Ana altımızdaki şeyler falan da mı değişti lan? Ayakkabılar böyle değil. Arkadaşlar burada şurada shop kısmı var. Ya buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Elmas falan. Altın arama elmas alanıyor. Elmaslar parayla. Yani bakın doksan dokuz kuruşa yüz elmas. üç liraya beş yüz elmas. bin liraya lan ne bin lirası? yedi liraya bin elmas. Artı üç yüz de bonus. bin üç yüz. Ee, beş şimdi otuz sekiz liraya beş bin elmas artı üç bin bonus. Yani altı sekiz ediyor işte. sekiz bin tane elmas. Ee, on bin elmas.
Ee, arkadaşlar on bin elmas, sekiz bin elmas ve artı yani alırsak on sekiz bin elmas. Ama alınca da bunlara para yatırabilirsiniz. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değil. Şimdi arkadaşlar ben size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama bu Mahmut gümüşe yatırım yapmış ve kıyafeti ama saçı kestirememiş. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Hiç duymadınız bunu arkadaşlar. Ben güçleneyim geleyim. Arkadaşlar şimdi yeniden bulaşmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Anam. Anam. O kadar vermesine gerek yoktu arkadaşlar buna. Çok az verdi bu arada. Ben kendim çünkü o kadar alıyorum. He, dumbbell değiştirmemiz lazım. O zaman alacağız kırk beş kilo. Ben böyle yerlerde duracağım ha. Aga alttaki şey çok yavaş gidiyordu. Tamamdır aga da. Heh. Tamam. Ben şu videoyu durdurayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bilek güreşindeyiz. High School bu. Ve ilk ilk bir şey de göstereyim şimdi. Hemen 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 lan. Aga hiç uğraşmayayım aga. Çok zorlanıyor baksana lan, ter akıyor. Ben bunu yenemem arkadaşlar direkt. Yanında gibi gibi up yazıyor ya. Ona basacağım ben hocam. Direkt kendimi eleyeceğim. He. Aga şunun kaldırma şeyine bakın. Ben bir daha videoyu durdurayım. He dur, high school olduğunu lan. Aga. Dur hemen çıkabilirsin öyle. Şu orada süre var ya, o süre bitince ben videoyu devam ettiririm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni saç açıldı demin. E yani ben iyi bir şey çıkmaz diye devam ettirmedim de bayağı iyi bir şey çıktı bakın. kırk beş kiloluk taramalı gibi yapıyorum vallahi, yapıştırıyorum. Bakın yani bir bakıma bakın bunlar da iyi oluyor. Saç daha önemliymiş, ben arkadaşlar onu anladım. Heh, direkt yirmi level olduk. Bakın şimdi. Direkt yirmi bir level'e gideceğim. Şuradan hemen ben elmasımı alayım da. Elmaslar lazım. Bak hiç böyle bir şey çıkacağını tahmin etmiyordum bu arada. E bakın işte yirmi levelin yarısındayız şimdi zaten. Taramalı gibi mübarek. Daha iyi saçlar, kıyafetler çıkması umuduyla. Allah'tan yardım dileme umuduyla hadi bakalım.
Allah'ım şükürler olsun ki yirmi bir level'a ulaştık. Şükürler olsun böyle şey bunları çıkartan. Şükürler olsun ki bizi kıyametten kıyamete kadar koruyacaksın. Sen büyüksün. Ne diyelim arkadaşlar? Herkese sağlıklı, herkese sağlıklı bir yaşam versin. Amin. Arkadaşlar hayırlı bir ölüm de lazım. Mesela depremde ölmek değil de yani Azrail gelip de öyle öldürsün bizi yani depremde ölmeyelim de. Gerçi ölüm günümüz gelmişti, ona bir şey diyemem de. Gerçi Allah öldürmeyince şey oluyor. Şimdi bir video gördüm arkadaşlar. Bina bildiğiniz yıkılıyor. on katlı on beş katlı bir bina. Ama yana doğru yıkılıyor. Olduğu yerde değil. Yana doğru. Tamam mı? Yanına doğru aşıyor. Aşan binayı Pisa Kulesi var ya, yamuk duruyor. Ondan daha yamuk bir şekilde ayakta tutuyor. Ayakta düz duruyor. Yani bir insan dese insan o, o kuleyi ayakta tutamaz. Kule değil daha doğrusu, binayı ayakta tutamaz. Arkadaşlar Allah'ın Allah'ın gücü kudretini anlatmak için yine bir şey daha. Putlara tapanlar istediği kadar tapsın ha. Tapsınlar. Bizim dinimiz Allah arkadaşlar. Yani putlara tapmalarına saygı duyuyor muyum? Evet. Yani putlara tapmalarına saygı duyuyorum ama İslam dini, ama ben imandan vazgeçtim demek değil. Yani herkes istediği dini uygulayabilir. Yok puta taparsın, yok yastığa ineğe taparsın. Arkadaşlar yani öyle şeyler tapmaları kendi kararları. Saygı duyulur ona. Ama yani bizim dinimiz İslam. Ben o, o kulenin öyle durduğuna Allah Allah'ın yaptırdığı şeyler diyorum. Allah'ın gücü kudreti diyorum arkadaşlar. Sonuçta arkadaşlar yirmi iki level olduk. Ben bir daha videoyu durdurayım. İyi bir şey olduğunda devam ettireyim. Çok uzun olmasın. Yüklenirken sıkıntı oluyor. Arkadaşlar yetmiş kiloluğa geldik. Hı. Bakalım bu nasıl kalkacak. Bu da böyle kalkıyor. yetmişten sonrasında biraz zorlanabiliriz arkadaşlar. Bundan sonrakini ben hatta şunu da çekeyim ben. Bakın arkadaşlar hile mile yok. Saçtan kıyafet işte. E tabi siz böyle güçlü olmak için saçınızı sarıya falan boyatıp böyle yaptırmayın da. Heh, yeniden balımız açıldı. Öyle yaptıkça on yüz kilo. E o yüz kilo da ben ona kadar yaparım hocam. Bakın arkadaşlar iyi izleyin. bir, iki, üç, dört, beş, on oldu arkadaşlar. <laughs> Neyse. yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bitti hocam.
Sonraki zaten bir daha challenge geliyor arkadaşlar otuza kadar ama yaptınız mı? Yeni şey açılmıyor. Anam bu da zorluyor. Bu da zorladı. Sınırları zorlayan matematik. Hadi bakalım. Arkadaşlar oradan sevdiğinizi dersine yorumlara yazın. Ee, bakın ben de bir daha bunda onun kadar yaptığımı göstereceğim. Ha, özel güç geldi. Biraz hile gibi oldu da. E, geleceğine pek bakmıyorum arkadaşlar üst kısımdan. Hocam ben şimdi zaten yirmi beş levele çıktım. Lan heh, böcek kessem yirmi beş leveldim he. O yüzden de mesela böcek kesecektim lan resmen oraya koyacaktım. Kıyafet güzel. Saçı açalım. Belki aynı saç ya. Ya bu saçtan da ne çıktı be. He doğru, kutu açtık diye. Okula yirmi altıya çıktık. Heh. Bir dakika, siz çok istediniz ve ben kırar mıyım? Evet kırarım arkadaşlar. Beni bilirsiniz. Şu kutudan açacağım. Melix kutu. Ne çıkacak merak ettiğiniz yani. Saat falan var aga. Saat ama eksi veriyor. Neyse item diyelim. Aa bakın şunun. Şimdi bakın. Para geliyor mu bunu yapınca bize? Lan biz ne kasmışız be. beş bin A falan diyorsun. Lan ben şu mavi kıyafeti niye sıfırladım? beş B A beş B falan diyorsun lan. Ne beş B'si lan? beş A diyeceksin sen. Lan bu beş B'yi mi tutuyorsun? Neyse beş B'de servisten bir arkadaşım var. O da iyi de aga. Dur. Lan altı B oldu bu sefer de. Lan yedi B oldu bu bu sefer de. Neyse ufak şakalardan sonra. Yani aga benim videolarım şeyini gördünüz zaten nasıl olduğunu. Yani ufak şakalı, yani full güldürmeli değil bu kadar. Yok abi gülmeme challenge falan çek diye ne olacak? Bunlar neyle açılıyor lan? Şöyle. Aa, elmas düşünde al. Elmas düşünde al. Mahmut teşekkürler. Allah'ım sana da teşekkürler. Şükürler olsun. Lan iki yüz kiloluk açılmıştı lan. Aga bakın. Ben bu iki yüz kiloyu kaldırıyordum. Orada ben bunları geçtiydim ben iki yüz kiloyu kaldırırken. Dedim. Win. You win dedi. Ben kazandım. Bakın. Saniyesinde hiç şaşmıyor.
Şimdi evet. Aa, çekilmiş teyze. Teyze sen temizlik falan yapsana. Alın arkadaşlar, böyle yarım saat bir saat yapacaksın. Old man. Ya bu Squid Game karakteri. Ha. Arkadaşlar ben bunu bir daha yendim ha. Kaslıyız diye falan hava atıyor bunlar. Puffy sıra sende. Heh Puffy. Olacağı bu. Arkadaşlar ben şu ikinci roundu da bir alayım. Sonra videoyu durdurayım. Çok uzun oluyor. Yüklenmede falan sıkıntı çıkıyor. Hadi. Arkadaşlar direkt durdurmayayım dedim. Saniyesinde devam ediyorum. Ben şimdi bunu da yeneceğim. Ama adamlar kaslanıyor gittikçe. Lan adam benim bileğimi kaldırdı ilk başta. Özel güç gelecek arkadaşlar şimdi. Üstten baktım bu sefer ilk defa. Neyse. Hadi özel güçle yeniyoruz. Biraz bir tık hile gibi olacaktı. Aynen yendik gibi yeniyoruz hacı. Çok zaman harcamak yerine. Tut hemen. Son olarak da şunu açacağız, bitecek aga. Yani dediğim gibi kaplan gelmiyor aga. Kaplanlar falan yapsak bir bakıma iyi olur da. Arkadaşlar bunu yap, bunu yenmek için kaslanın. Daha çok kaslanın. Daha daha çok kaslanın. Ben de bir tur, ilk turda yendiği için ikinci turda yenilirim ben. O yüzden aga. Aga bas bas bas. Ee, tüm elması bunun, tüm altını bunun için harcadım. Artık hiç gitmiyor. Hı. Ee, ben saç açacağım. E çıktı yine. Ha, bu sefer bir de C çıktı. C kel ama onu söyleyeyim ben. Zaten gördünüz bakın bundan bir önceki şey. En iyi saç aga şu ya. Şu o o var ya. O gelse bir beş yüzlükten uf. Ben şunu kombine yapayım. Falan yeni saç geldi lan kombine yapınca. O saçımız gitti. Bu şekilde bu arada yeni saç açabilirsiniz. O saçı da görmüş oldunuz. Bir bakıma iyi oldu. Bu ne lan? Onu meslekte to. Lan ben onları yenince doğru olan şey geliyordu. <laughs> Elmas, ben o elmasları da almayı unuttum. Ee, ben akıllandım mı? Hayır. Bir daha açıyorum. Aa, B çıktı, B çıktı, B çıktı. Daha da güçlüyüz. Hatta ben şöyle altına. Hı.
Gel altın, yarasın altınımı. Arkadaşlar şimdikine de full power basacağım ya. Çok yavaş kaldı diyor. Demin video çekiyordum da bayağı. Aga ben bunu kaldırayım biraz bayağı bir. Ee, videoyu bitirsem mi ki burada arkadaşlar? Power'a full bastım. Hadi bu adamı da yeniyorum, bitiriyorum ben. Level yirmi altı olduğunuzun şerefine elmas verdi yine. Aga ben bir daha bir Tortoman'le kapışayım. Bunda da adam beni yenerse arkadaşlar videoyu bırakacağım. Ama ikinci rounda da gireceğim bu sefer, ikinci rounda da. Çünkü burada bayağı bir şey olacak. Hmm. Aga adam bizi eziyor. Adam bizi ezdi. E, ikinci roundu yapıyoruz. Aga. Adam bizi eziyor, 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 eziyor. Mahmut yenildi hacı. Belki sonra da kalkar diye bir umut yapıyordum. Kalkamadı arkadaşlar. You lost dedi, sen kaybettin dedi. Video bu kadarlık olsun. Hadi bakalım, bay bay. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.